Abo. Ya ben road modundayım ya. Oğlum sen kimsin bunca zamdan sonra road modunda gideceksin ha? Bunca zamdan sonra sen road modunda nasıl gidersin ya? Ben onu Rain'e getireyim de artık böyle işte. Zaten motor sürmek lüks. Aa, şöyle yumuşacık. seksen bir beygir senin neyine ya? elli beygirle gitmek varken. Bak. Olur da parayı bulursam kendime bir lüks güzellik yapacağım. Yakıtı fullleyeceğim. Road modunu açacağım. Çıkacağım Kuzey Marmara'ya, basacağım iki yüze. Diyeceğim ki ulan zenginim ben, yiyorum paramı be. Ama artık böyle abi. Rain modundayız artık. Yağmur moduna girdik artık. Hayırlısı bakalım. Road modu senin neyine ya? He? Road moduymuş. seksen bir beygirmiş. Oğlum elli beygir neyine yetmiyor senin? <laughs> Allah Allah. Yüksek C C kullanmakmış. Oğlum sen hayırdır ya? Nerede yaşıyorsun sen? Bak böyle sakin sakin gideceksin. Sakin sakin. Yakıt yakmadan. üç doksan beş, üç seksen beş. Böyle basmadan, acele etmeden. Yüksek C C'ymiş. Bak adam basıyor. Parası var, basıyor işte. Ya. Bak yanlıyor manlıyor. Bizde para yok oğlum. Biz böyle sakin sakin gideceğiz. Şuradan bir emniyet şeridine gireyim. Bak adam var ki basıyor. Şakır şakır. Ben de böyle scooter gibi bundan sonra. Böyle abi. Ulan motor sürmek özgürlüktür. Motor sürün dedik. Akaryakıta dehşet bir zam geldi. Nasıl süreceğiz biz bu akaryakıt fiyatlarıyla motoru? İşte böyle süreceğiz. Rain modunu alacağız. Scooter gibi süreceğiz abi. Artık parayı bulursak atacağız, fullleyeceğiz yakıtı, açacağız road modunu, basacağız Kuzey Marmara'da yüz yetmiş yüz seksen, iki yüz artık kendimizi böyle mutlu hissedeceğiz. Onun dışında yok. Bak abiler de araklıyorlar emniyet şeridine girenleri. Biz de kenardan kaçalım da bizi de araklamasınlar. Gerçi bir şeyimiz yok, eksik evram yok yani.
Bak beş nokta dörde düştü. Ne güzel tasarruf oğlum işte. Rain modunu da bayağıdır kullanmamıştım ha. Sakin sakin valla scooter gibi gidiyorum. Gaz tepkimiz yumuşadı. Normalleşti motor. Artık zamlardan sonra modumuz bu. Modumu yakalıyorum efendim. Rain modu. Tık elimi yüzümü yıkıyorum. Tabii.
Tabii. <chuckles>
Ekonomi nanay. Bakalım. Akbil'e mi dönsek ne yapsak ya? He. Oğlum kendimi böyle bir aristokrat, özel şahsiyet hissediyorum lan şu an şu motora binerek. Vallahi bak. Çok lüks bir şey yapıyorum. Ya sanki böyle milletin içinden yatla geziyor, geçiyorum falan. Helikopterle geçiyor gibiyim anasını satayım ya. Sanki helikopter kullanıyoruz şu anda ha. O kadar lüksleşti. Dayıcım. Dayı bir garip kullanıyor ama. Ya işte. Sakin bak. Öyle dostum, artık böyle. Motor sürdüğümüzde şükredelim. Yardım edelim. Sahip çıkalım.
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
<laughs> Efendim dedikodu yapmayalım. Gıybet yapmayalım.
Dedikodu yapmayalım, iftira yapmayalım, çalışalım efendim.
<laughs> Ay ay.
Bekliyorum ulan ben de. Ben de bekliyorum şöyle sakin sakin. Ne agresif hareketler trafikte. Artık öyle bir şey yok. Yakıt olmuş anasının gözü zaten. Agresiflik yok. Yavaş yavaş kullanacağız. Böyle sakin sakin. Bak boşta gidiyorum. Yani viteste gidiyorum artık. Şuradan böyle yokuşlarda falan gaz vermek yok. Yokuş aşağı. Motor freninde hafif hafif. Motor bizim neyimize ya. Bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz.